Yenişehir'de geleneksel bayramlaşma töreni belediye meydanında gerçekleştirildi. Bayramlaşma törenine Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel, Yenişehir Kaymakamı Mustafa Güney ve protokolün yanı sıra vatandaşlar katıldı. Başkan Ercan Özel bayramlaşma öncesi kısa bir konuşma yaptı.
Bugün Kurban Bayramımızı eda ediyoruz. Biliyorsunuz kurban paylaşmaktır. Kurban bir anlamda teslimiyettir. Allah'a kulluk vazifemizi yerine getirdiğimiz, ihtiyaç sahiplerine el uzatarak onların yanında olduğumuz bir kutlu günü bugün yine burada kutluyoruz. Tüm İslam alemine, ülkemize, milletimize, Bursa'mıza, şehrimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum.
Başkan Özel'in konuşmasının ardından belediye meydanında toplanan Yenişehir halkı hem protokolle hem de birbirleriyle bayramlaştı.